Arkadaşlar yılbaşı hediyesi iş yerleri veriyor. Ne kadar tehlikeli biliyor musun bu? Hocam ne yapalım, bu yılbaşı hediyesi veriyorlar. Alma. Alma, nehyanil münker yap. Ben bunu alamam. Benim itikadıma, imanıma ters de. Git orada kahramanca konuş. Senin yapman gereken bu. Ama hocam bizim haberimiz bile olmadan onu yatırıyorlar. Elimde bile değil. Söylemesem de otomatik yatıyor vesaire. Öyleyse onu al, götür. Ondan sevap beklemeden fakir fukaraya ver. Ve bunun karşılığında dua bile bekleme. Sevap da bekleme, dua da bekleme. Ha, ben bu adama sadaka verdim kabiliğinden bir niyete girme. Ha, ama şu var. Sen böyle bir nehyanil münker yaptığın için oradan sana ayrı bir sevap gelir, o ayrı bir şey. Patron bunu bana Ramazan'da ver. Bunu bana 3 aylardan başlangıcında ver. Miraç gecesinde ver. Kadir gecesinde ver. Bana bunu bu gecede verme. Ben bunu kabul etmem. Söylesene ya, bir dik duruşunuz olsun ya. Abicim bak, sıkıntılı iş. O geceye tazim için hediye vermek, hediyeleşmek imanına dokunur adamın. Etmeyin, eylemeyin.